Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Ee, elhamdülillah bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç Filipinlerin kuzey bölgelerinden Ifugao, Ifugao'dayız. yirmi sene önce iki bin üç senesinde aynı bugünlerde bu bölgelere gelmiştik. O zaman yanımda bulunan Muhammed İsa yedi sekiz yaşlarındaydı. Nikita da iki üç yaşlarındaydı. Hamdolsun o zaman Hristiyanlardı tabi. Bu bölgede Müslüman yoktu. Biz zaman zaman bir kilisede veyahut bir Hristiyan aileye misafir olarak kalıyorduk. Bu geçen yirmi sene zarfında e, buradan hamdolsun Cenab-ı Hak ihsan etti, Müslüman olanlar oldu. Hicret-i Seniye'nin bin dört yüz kırk beşinci senesindeyiz ve Filipinlerin kuzey bölgesinde ilk defa bir mescit, bir medrese inşa edilecek. Bu bölgelere inşallah bu kardeşlerimiz vesilesiyle İslamiyet gelecek. Burası son otuz beş kırk elli sene içerisinde son asırda Hristiyanlaştırılmış bir bölge. Bundan sonra da inşallah bulutsuz güneş gibi İslamiyet'in nurefşan olması için dua ediyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Evet Muhammed İsa.
Dualarınızı bekliyoruz inşallah. Selamun Aleyküm.
Biraz Nikita bahsetsin hem kendisinden hem buralardan.
İnşallah. Selamünaleyküm, benim adım Nikita. Ben um, on yıl önce Müslüman oldum elhamdülillah. Biz uh, Faslı Bahar'da Türkiye'de Türkiye'de eğitim aldık uh, ve inşallah uh, bizim köyümüzde ilk mescid bina edeceğiz inşallah. Uh, dualarınız bekliyoruz.
Sadece köyde değil, bütün eyalet içerisindeki ilk mescid olacak. Yani Peygamber Efendimizle İslamiyet'in geldiği on dört asır sonra burada Allah'ın izniyle bu bulunduğumuz yerde inşallah ezan-ı Muhammed'i per-, pervaz açacak. Ee, bu burada da bu bina içerisinde e, arkamdaki yer medrese inşallah olacak. Medrese ve odalar olacak. Burası balkon kısmı olacak. Üst katı cami, mescid olacak. Onun bir üstüne de inşallah Allah nasip ederse, gücümüz, imkanımız olursa bir hafızlık e, yeri inşallah inşa etmeyi düşünüyorlar. Bu vesileyle inşallah buralarda Allah'ın izniyle İslamiyet hızlı bir şekilde yayılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Esselamu Aleyküm.